Bu aslında bütün markalar için önemsenen bir nokta. Müşteri memnuniyeti oluşturmak, müşteri sadakati oluşturmayı getiriyor çünkü. Öncelikle Logitech markası olarak ürettiğimiz her üründe üstün kaliteli ürünler ürettiğimiz için bir kullanıcı güveni kazanmış durumdayız zaten. Aynı zamanda yenilikçi ve tasarımsal açıdan da müşterilerin memnun olacağı, ihtiyaç duydukları ürünler geliştirmeye çalışıyoruz. Biz ilk noktadan itibaren müşterilerimizi dinlemeye çalışıyoruz. Daha ürün geliştirme aşamasında bu geliştireceğimiz ürün bir mouse da olabilir, bir speaker da olabilir ya da bir klavye de olabilir. Kullanım alanlarını, müşterinin neye ihtiyaç duyduğunu bu alanlarda, konfor mu, uzun pil ömrü mü, yoksa çok güçlü bir ses mi beklediğini, nasıl bir dizaynı iş ortamına ya da ev ortamına sokmak istediğini, her kapsamda o ürünle ilgili bekleyebileceği her noktayı düşünerek geliştiriyoruz ürünlerimizi. Bunun çok büyük bir katkısı olduğunu düşünüyorum müşteri memnuniyetinde. Aynı zamanda satış sonrası da, yani biz müşteriye ürünlerimizi ulaştırdıktan sonra da ürünle ilgili yaşanabilecek herhangi bir problemde Logitech firması olarak onlara bir iletişim noktası sunuyoruz. Müşterilerimiz için bir çözüm ve destek hattımız var. Bize e-mail ya da telefon ile ulaşabiliyorlar örneğin. Markaların bu denli yakın olmalarının gerektiğini düşünüyorum kullanıcılarına. Hem satış öncesi onları dinleyip ihtiyaçlarına uygun ürünler geliştirirken hem de satış sonrası yaşayabilecekleri herhangi bir soru ya da sorunda onlara çözüm bulabilecek stratejiler geliştirmeliler diye düşünüyorum.